Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Zoom programı ile ilgili e, programı nasıl indireceğinizi, programı indirdikten sonra nasıl e, karşı tarafa link yollayabileceğinizle ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi birlikte Android cihazlarda Google Play Store, Apple cihazlarda Apple Store programına girerek Zoom Cloud Meeting yazıp bu şekilde çıkan programı yükle dediğimizde otomatikman programın yüklenmesini e, bekliyoruz. Program cep telefonumuza indikten sonra programa kendimizin giriş işlemini yapacağız. Kayıt işlemi yapacağız. Kayıt işlemini yaptıktan sonra da nasıl karşı tarafa link gönderebiliriz? Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Şu anda programın inmesini bekliyoruz. Evet, program inmeye devam ediyor. Çok pardon. Program indikten sonra zaten otomatikman sizin ekranınızda bir uygulama olarak gözükecek. Yükleniyor şu anda. Yükleme işlemi tamamlandığında buradaki aç butonuna basarak uygulamayı hep birlikte açacağız. Evet, buradan programı aç dediğimizde otomatikman bizi Zoom programı açılıyor. Şimdi buradan Sign in dediğinde ben Facebook ya da Google hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben burada Google hesabını kullanayım. Birlikte deneyelim. Google hesabına geldiğinde burada bir hesap seçin diyor ve kayıtlı Gmail hesabıma tıkladığımda buradan da yakınlaştırmayı başlat dediğimde otomatikman benim şu anda uygulamayı açmama izin verecek. Evet, şu anda bu şekilde bir ekran geldi. Burada e, New Meeting dediğinde siz kendiniz yeni oturum açabiliyorsunuz. Şimdi biz buradan Start Meeting diyerek bir oturum açalım hemen sizinle birlikte. Oturum açma işlemi gerçekleştiğinde burada çıkan ekranda çıkan Zoom uygulaması ses kaydetme izine izin ver diyor. Ve fotoğraf çekmeye izin ver diyor. Evet, şimdi e, burada Stop Video kısmına tıkladığınızda otomatikman görüntünüz kapanıyor. Ses kısmına tıkladığınızda da e, sesiniz açma kapama işlemlerini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gelelim nasıl link paylaşacağımıza. Buradaki insan profillerine tıklayıp Invite kısmına tıkladığınızda kopya U R L, yani copy U R L diye tıkladığınızda şu anda bunun e, video konferansın U R L'sini kopyaladık. Burada mesajlar kısmına gelip yapıştır dediğimizde karşı tarafa otomatikman bir Zoom I D'si yollayabiliyoruz. Ve biz bu I D'yi yolladığımızda karşı taraf otomatikman buna tıklayarak bizimle aynı video konferansın içerisine gelebiliyor arkadaşlar. Buradan tekrardan kişi geldiğinde otomatikman ekranı yana doğru kaydırarak görüntüyü paylaşabiliyorsunuz. Sesinizle ilgili sesinizi açma kapama işlemini sol alt kısımdan yapıyorsunuz. Herhangi bir e, problem yaşamayacaksınızdır arkadaşlar. Bitirmek istediğinizde de buradan end kısmından bitirme işlemini sağlayabiliyorsunuz. Size gelen linke tıkladığınızda otomatikman isim ve soy isminizle birlikte zaten giriş işleminiz tamamlanacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Herkese iyi günler dilerim.